Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün serimize devam ediyoruz. Elektronik devre elemanları Part 2. Direnç nedir? Direnç sigorta amaçlı kullanılır. Besleme kartlarının içinde, tıraş makineleri kartlarının içinde, ondan sonra besleme kartlarının içinde, her şey elektronik her şeyin içinde kullanılabilir. Direnç sigorta görevi görür bazı yerlerde. Sigorta görevi görür. Elektronik devre elemanları Part 2 bu videonun başlığı. Ölçümlerini de daha sonra göstereceğiz. Taş direnç bulabildim ben ancak başka dirençler de var. Kartların üstünden sökmemiştik. Daha sonra onları da gösteririz. Serimizi izleyen varsa, yeni elektronikçi arkadaşlarımız varsa, direncin ne olduğunu bilmiyorlarsa bizim videomuzu açarak öğrenebilirler. Direnç aslında bir sigorta amaçlı kullanılır. Böyle seri seri yapmak istiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.